Aganigalar, yeni videodan selam. Bugün tatilin birinci günü, yani cumartesi. Ayın 6'sı. Bugün bir tık off day gibi geçti böyle. Hiç çok daha çalışmadım böyle. Zaten 11'e geliyor. Şöyle göstereyim size. Şöyle göstereyim abi. Gördüğünüz gibi saat 11'e geliyor. Kayıt kayıt. Evet. Tamam. Şimdi saat 11'e geliyor. Ben bugün çok çalışmadım. Ben trigonometriye başladım. 3. videodayım şu an. Tunç Kurt dinliyoruz. Baba açtı artık yani. Yavaş yavaş hocaların seviyesini arttırıyoruz. Filan işte. Bakalım hocam. Ben bugün normalde ikinci elden denklemi işleyecektim. Ama baktım, dedim artık devlet kitabından gideyim dedim. Devletin kitabından yönlü açıları bitirdim. Şöyle yönlü açıları bitti. Yönlü açılar. Şimdi trigonometrik fonksiyonlara geçtim. Böyle. Şu an bakalım hocam, bugün bir tık off day'di. Buradan da bir test paragraf çözdüm şöyle. Sıfır riskten bir test paragraf çözdüm. Öyle. Neyse hocam. Kendinize iyi bakın. Videoya like atın. Ha pardon, bir dakika, onu unuttum. Bak bir şey daha söyleyecektim. Ben bugün bir yayın açayım dedim. Şöyle hatta OBS falan ekledim. Bak şöyle beni görüyorsunuz şu an karşınızda. Şöyle. İlk defa bir yayın açayım dedim. Ben bunu normalde böyle 9. sınıftayken, liseye ilk başladığım zamanlarda YouTube merakım vardı. Ama o zaman ben YouTube'da YouTube'u şey olarak görüyordum. Böyle oyun amaçlı görüyordum. Clash of Clans videoları falan çekiyordum. Böyle gece saat 2'ye 3'te kalkıyordum. Evde o zaman ses olmuyordu. Açıyordum Clash of Clans'ı bilgisayardan. OBS'ten falan oynamaya çalışıyordum falan böyle işte. Birkaç tane videom vardır YouTube'da. Ama şimdi hepsini tabii o zaman kaldırdım hepsini. Çok arkadaşlarım dalga geçiyor diye. O zaman öyle videolarım, anılarım oldu OBS'ten. Şu an bayağı unutmuşum ya, OBS'in ne olduğunu falan unutmuşum. Bakalım belki bugün yarın bir yayın açılabilir hocam. Yani bakın şöyle ayarladım zaten şu şeyi. Birkaç tane ince ayar kaldı. Onları da ayarladıktan sonra bir canlı yayın neden açılmasın, neden olmasın. Şöyle bak, şuradan şöyle şeyi de kapatabiliyoruz. Şöyle. Şuradan şöyle açıyoruz. Bir ses sıkıntısı var. Onu da kulaklıkla sanırım hallederim. Eğer kulaklıkla halledemezsem daha başka bir kulaklık alırım. Neyse hocam, benden bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bye bye.